Norveç'in kuzeyi ile dünyanın tepe noktasını birbirine bağlayan yolun tam ortasındaki bir ada üzerinde korkunç bir silüet belirir. Kışı buz kütleleri üzerinde geçirmiş, foklarla beslenerek iyice şişmanlamıştır. Bir başka ayı ise kışı burada, karlı tepelerin arkasında geçirmiştir. Anne ayı tam beş ay boyunca orada yatmış ve sonbahardan beri ağzına yiyecek bir şey koymamış. Uzun uykusundan yeni uyandığı için hala uyuşuk bir halde havayı kokluyor ve güneş ışığı gözünü kamaştırdığı için göremediği tehlikenin kokusunu alıyor. Sinirli ve kurt gibi aç bir halde kendini ininden dışarı atıyor. Açlığına rağmen biraz daha oyalanacak. Tuttuğu bu uzun orucun nedenleri de inin ağzında beliriveriyor. Üç ay önce doğan ve şimdi dokuz kilo olan yavrusu inin dışındaki dünyayı ilk kez seyrediyor. Diğer pek çok yavru kutup ayısı gibi onun da bir ikiz kardeşi var. Dışarı ilk çıkışlarında anne ayı inden birkaç metre uzaklaşmalarına izin vermeyecek. Doğdukları bu dünya tehlikelerle dolu bir yer. Burada doğan yavru kutup ayılarının büyük bir bölümü daha bir yaşına gelemeden ölüyor. Bunlardan bazıları ava çıkmış erkek kutup ayılarına yem oluyor. Anne ayı yavruları oyun oynarken tetikte bekliyor. Güneş tepede olmasına rağmen ilkbahara hiç yakışmayan bir soğuk var. Anne ayı inine geri dönüyor.
Buzla güneşin muazzam çarpışmasından sonra buz tabakalarının parçalanması ve kutup bölgesindeki okyanusun erimeye başlamasıyla ortaya ilginç bir takımada çıkıyor. Kutup bölgesinin soğuk sınırlarından iyice uzaklarda, iç kesimlerde yer alan Norveç'e bağlı Svalbard adaları ilkbaharda kutup ayılarına ev sahipliği yapıyor. Bu kadar kuzeyde kış geldi mi gitmek bilmiyor. Ve bu yıl adadaki küçük rengeyi nüfusu ilkbaharın gelmesini iple çekiyor. Barınakları, kürkleri ve şiş göbekleri onlara uzun kış gecesini atlatmakta yardımcı oldu. Svalbard'ın sürekli sert rüzgarlara maruz kalan bayırlarındaki az miktarda otla yetinmeye çalıştılar. Ve şimdi doğan yeni gün alışılmamış bir sıcak getiriyor onlara. Svalbard'ın kar tavuğu güneş banyosu için bu fırsatı kaçırmıyor. Soğukta geçirmek zorunda oldukları hayatlarında onlar da evrim geçirmiş. Uzun tüyleri ayaklarına kadar sarkıyor. Sıcaklık arttıkça toz halindeki kar eriyip su oluyor. Ancak sıcaklığın aniden düşmesiyle yeniden donarak buza dönüşmesi kaçınılmaz. Çok geçmeden tundra geniş bir patinaj pistini andırır hale geliyor. Rengeyikleri zaten yetersiz olan yiyeceklerini bundan böyle buz tabakasının altından çıkarmak zorunda kalacak. Olumsuz koşulların sonuçları ortada. Burada rengeyikleri yaşlandıkları zaman hayatları boyunca buz ve çakıl taşları arasından ot koparırken aşınan dişleri artık çürüdüğü ve yiyecek bulamadıkları için açlıktan ölür. Ama olağanüstü güç koşullarda geçen bu yılki kış genç ren geyiklerinin de sonunu hazırlamış. Kutup ayısı ailesi de değişken ilkbahar havasına uyum sağlama çabasında. Anne ayı uzun kış uykusundan sonra sindirim sistemini yeniden harekete geçirmek için çevrede bulduğu otları yiyor. Ama yeniden donan zemin otları koparmayı ve ayakta durmayı son derece güçleştiriyor. Yeni ortama alışmakta güçlük çeken yavrular, annelerinin geniş bir alana yayılan gölgesinden çıkmamaya dikkat ediyor.
Uzaklarda bir yerde beliren erkek ayıyı gören anne ayı hemen ine dönmeye karar veriyor ve yavrularına kendisini takip etmelerini işaret ediyor. Ancak her ailede olduğu gibi bazı çocuklar söz dinlemekte hayli isteksiz. Neyse ki erkek ayı onları fark etmiyor bile. Avlanmaya çıkmış. Üzerinde yürüdüğü buzlu zeminde nefes almak için yüzeye yaklaşmış fokların kokusunu almaya çalışıyor. Peşinde kendisini bir gölge gibi izleyen küçük bir hayvan daha var. Kutup tilkisi ayıyı izlerse beleş yiyecek bulacağını düşünerek umutlanıyor. Bu tilki belki de kilometrelerdir ayının peşinde. Kutup tilkileri ayılardan artanları yiyerek karınlarını doyurur. Güneş ve Svalbard'daki akıntılar buz kütlelerini küçük adacıklar haline bölüp parçalarken, foklar da nefes almak için açılan çatlaklara yaklaşıyor. Beyaz ayıların en sevdiği yemek olduklarını bilmiyor gibiler. Buz tabakasının üstünde yayılmış otururken açıkta olduklarının bilinciyle hepsi de tetikte bekliyor. Ayının hiçbir şey yokmuş gibi sakin sakin yaklaşmasına aldanmıyorlar. Ayı ağır ağır yaklaşırken bütün foklar güçlü akıntılar ve jeotermal kaynaklar yüzünden parçalanıp birbirinden kopan buz tabakalarının arasından kendilerini denize atıyor. Fokların gözü yaklaşmakta olan avcının üstünde. Suyun içinde kaldıkları sürece foklara hiçbir tehlike oluşturmayacağının ayı da farkında. Ancak kutup ayısının buz üzerindeki saldırı planları meyvesini veriyor. Birkaç dakika içinde fil dişi renkli martılar da bu av partisinde kendilerine düşen payı almak için üşüşüyor. Ayının gözü hayvanın yağında. Bu yüzden etli kısımları fırsat düşkünü martılara bırakmakta bir sakınca görmüyor.
Karnını doyuran ayı oradan uzaklaşıyor. Ayıyı gölge gibi izleyen küçük tilki, av etini kendi vücudunda yağ olarak depolayamayacağını bildiği için payına düşen eti kutup bölgesinin doğal derin dondurucularına yerleştirmeyi uygun görüyor. Kıyıdan bin altı yüz metre içeride anne ayımız yalnızca denizin değil, çevrede tehlike oluşturan diğer erkek ayıların da kokusunu alıyor. Ancak yavruları henüz kendisine ayak uyduracak kadar güçlü ve hızlı olmadığı için beş aydır tuttuğu orucu biraz daha sürdürmek zorunda. İnde ne kadar uzun zaman geçirirlerse kutup bölgesindeki hata affetmeyen zorlu yaşam koşullarına o kadar iyi hazırlanmış olacaklar. Ancak yavrular süt sayesinde giderek güçlenip şişmanlarken yeterli besin alamayan anne ayı günden güne zayıflıyor ve güçten kesiliyor. Çok yakında güvende oldukları o inden çıkıp avlanmak zorunda kalacak. Svalbard soğuk sahil demek. Buraya çok iyi uyan bu adı sekiz yüz yıl önce gelen Viking kaşifler takmış. Ancak yine de kuzeydeki bu kıyılar uzaklardan gelen bir akıntı sayesinde sanıldığı kadar soğuk değil. Sıcak Gulf Stream akıntısı Atlantik'in kuzeydoğu kesimlerine kadar sokulurken, okyanusun kutup bölgesindeki uzantısı da bölgede su ve buzdan oluşan sakin bir anaforun oluşmasına yol açıyor. Çok güçlü iki akıntının kesiştiği noktada bulunan Svalbard, nispeten yumuşak bir iklime sahip olduğundan bölgedeki hayvanlar için bir sığınak görevi görüyor. Anne ayı kıyıda kalmayı tercih ederken yavrusu olmayan bir başka dişi ayı suyun içinde erkek bir ayıyla neşe içinde oyunlar oynuyor. Ön ayaklarıyla hız kazanıp arka ayaklarını da dümen gibi kullanan ayılar mükemmel yüzücüler. Gerçek birer deniz memelisi olan kutup ayıları sıvı ya da katı haldeki suyu toprağa tercih ediyor.
Kutup bölgesindeki derin sessizlik ilkbahar günlerinde çeşitli canlıların bağırışmalarıyla bozuluyor. Deniz kuşları adalara doğru pike yaparak saldırıya geçiyor. Kışın bile burada barınabilen kutup fırtına kuşuyla kıyaslandığında bu kuşların buraya yeni geldiğini söylemek mümkün. Bu dik, tırmanılması olanaksız yalçın kayalıklar kuşlara yuva kurmak için ideal mekanlar oluşturuyor. Yuvalarını en tehlikeli yerlere kuran fırtına kuşları hiçbir av hayvanının tehdidi altında olmadan bütün zamanlarını ve enerjilerini kulak tırmalayıcı sesler çıkararak birbirlerine kur yapmakta harcayabiliyor. Kalıtımsal bir anlaşmanın gereğini yerine getiren erkek fırtına kuşları da saatte üç yüz yirmi kilometre hızla esen rüzgar altında başarılması hayli güç olan bir görevi üstlenerek yumurtaların üzerinde oturmayı kabul ediyor. Svalbard'da yine fırtınalar kopuyor. Adalarda yaşayanlar ilkbahar olmasına rağmen sert iklim koşullarını kabullenmiş gibi görünüyor. Aniden esmeye başlayan rüzgar yine aniden kesiliveriyor. Bu arada Svalbard'da yaşayan insanlar davetsiz misafirlere karşı tetikte bekliyor. Adadaki hava gözlem evinde bulunan köpeklerin iki görevi var. Ulaşım ve davetsiz misafirlere haber vermek. Aslında ayılar köpekler için bir tehlike oluşturmuyor. Onlar daha çok köpeklerin önünden yiyeceklerini çalmakla ilgileniyorlar. Fokların kalıntıları bu hayvanlar için hayli baştan çıkarıcı bir görüntü. Bu platformun asıl görevi aç ayıları uzak tutmak. Ama birinin unuttuğu bir şey hiç istenmeyen sonuçlar doğuruyor.
Bir ayının insanların yaşadığı bölgede yiyecek aramaya çıkması her iki canlı türü için de tehlike oluşturur. Bu ayıya gerekli uyarı yapılmak üzere. Parlak ışıktan korkan ayı platformdan iniyor ama kutup bölgesi dilinde tehlike anlamına gelen bir şeyi yaparak kafasını sallamaya başlıyor.
Hei, forsvinn fra min jobb. Hysj! Hei, hold deg vekk.
Bu manzara akıllara kutup ayılarının vahşice yöntemlerle öldürüldüğü eski günleri getiriyor. Yemi almak için atış menziline giren ayıların kurulu tüfek adı verilen eski tuzaklarla acımasızca avlandığı günleri. Bir avcı bin dokuz yüz altmışlarda bunları filme çekmişti. Yüzlerce yıldır avcılar ve tuzakçılar kutup ayıları da dahil olmak üzere Svalbard civarındaki sayısız hayvanı öldürmüştü. Ayı postu çok iyi para getiriyordu. Öksüz kalan yavrularsa sirklere ya da hayvanat bahçelerine satılıyordu. Ayıların avlanmasının ve yakalanmasının yasaklanmasına ilişkin karar, bu hayvanların nüfusunun giderek azaldığının fark edildiği bin dokuz yüz yetmişlerde alındı. Ayı ailemizin ininden çıkmasının üzerinden on gün geçti. Anne ayı açlığını daha fazla bastıramayacağının farkında. Geçen süre içinde yavrular biraz daha güçlendi ve karda yürümeyi öğrendi. Ama hala küçük aksilikler yaşanabiliyor. Annelerinin peşinden ayrılmayan yavrular in yakınlarında yeni bir gezinti için hazır. Ama doğdukları o sıcak ine bir daha asla geri dönmeyecekler. Bundan böyle donmuş okyanus suyu üzerinde karşılaşacakları ölümcül düşmanlarına karşı annelerinden başka koruyucuları olmayacak.
Buzlu bir mağarada kutup ayısının en sevdiği yiyecek olan fok yavrularıyla karşılaşıyoruz. Anne ayı zaman içinde yavrularına nasıl avlanacaklarını öğretecek ama şimdi soğuk havada enerjiyi idareli kullanıp hayatta kalma üzerine bir ders vermeyi uygun görmüş. Hiçbir şey yapmadan tembel tembel dolaşmakta kutup ayılarının üstüne yoktur. Bugün bir fok yavrusunu ellerinden kaçırıyorlar ama yeni dünyanın bu bakir bölgesinde çok büyük, yeni ve sinsi bir tehlike beliriyor. Dünyanın sanayileşmiş ülkelerinin atıkları deniz ve hava yoluyla kutup bölgesine geliyor ve buradaki doğal yaşam dengelerinin alt üst olmasına yol açıyor. On binlerce kilometre uzaktan gelen bu kimyasal atıklar, kahverengi yeşil planktonlardan karideslere kadar pek çok deniz canlısıyla beslenen kutup morinaları aracılığıyla da bölgeye taşınıyor. Sonuç olarak P C B gibi toksinler, besin zincirinin üst halkasındaki canlıların yağ dokularında birikmeye başlıyor. Fokun hastalık gibi zor anlarında hayatta kalmasını sağlayan yağ dokusu ileride bir gün onun sonunu da hazırlayabilir. Görüntülenmesi çok güç olan fokların sesleri kutup bölgesinin yüzen buz kütleleri üzerinde çınlıyor. Bu sesler Norveç Kutup Araştırmaları bölgesinden gelen araştırmacıların da dikkatini çekiyor. Çok şaşıran bir anne fok yavrusunu bıraktığını unutup kendini suya atıyor. Buzun üstünde kalan şaşkın yavru bilim adamlarının başlıca yemi haline geliyor. Annenin yavrusu için geri döneceğini biliyorlar. Annenin yaklaşması için yavruyu büyük bir dikkatle buz kütlesinin kenarına kadar getiriyorlar.
Kendini kurtarma ve annelik içgüdüleri arasında bocalayan fok dalıp dalıp çıkıyor. Derinlerde tam bir güç ve zarafet simgesiyken buz üzerinde üç yüz altmış kiloluk hantal yağ kütlesinden başka bir şey değil. Sonunda annelik dürtüleri ağır basıyor. Hayvanı güçlükle ama zarar vermeyecek bir biçimde yakalıyorlar.
No, Tiger.
Bu şirin suratlı yavru fok günde üç kilo alarak annesi gibi bir yağ tulum olma yolunda hızla ilerliyor.
Getting hard.
Böyle hızlı kilo almasının sırrı annesinin yarısı saf yağ olan sütü. Eskiden bu soğukta hayatta kalmalarını sağlayan başlıca gıda olan anne sütü bile artık kimyasal atıkların karışmasıyla kirlenmiş durumda. Bu kirlilik foklarla beslenen kutup ayılarını da etkiliyor. İlkbaharın son günlerinde kutup ayısı ailesi çevrelerinde bolca gördükleri foklardan azami ölçüde yararlanmaya çalışıyor. Zor günler için vücutlarında yiyecek depolamak zorundalar. Bu sakallı fok yavrusu buzun üstünde tek başına kalmış. Anne onun kokusunu hemen alıyor ve yanına yaklaşıyor. Yavrular ileride anneleri ava gittiğinde tek başlarına kalmayı da öğrenecek ama şimdi ağlayıp sızlayarak annelerinin yerini belli ediyorlar.